Şimdi Semih, tam hibrit bir otomobilin içindesin.
Evet.
Şu an ekrandan da takip ediyoruz.
Hı hı.
Ee, gördüğümüz kadarıyla tekerleklerden bataryaya şarj geldi. Tersi oldu hemen. Hemen durdu.
Evet. Şimdi gaza dokunuyorum.
Bak şu an on bir ile gidiyorsun.
Gaza, gaza dokundum.
Evet.
Sarı gösteriyor. Ben nadiren hibrit araba kullandığım için çok ilgi çekici bir şey bu. En ufak bir ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman maviye dönüyor akım. Kendini şarj ediyor. Çok keyifli bir şey bu ya. Çok keyifli.
Soldan da gidebiliriz.
Soldan da gidebiliriz. Peki. Şimdi gaza gaza basınca şimdi
Biraz hatta gaza bas, şeyi görelim. Gaza asıl. Eski tabirle.
evet biraz
Her şeyi alıyor şu anda. Hem tekerlek, yani hem motordan, hem benzinli motordan, hem elektrikli motordan birlikte güç alıyor.
evet. Evet. Şimdi ayağımı çekeyim.
Ve dikkat ediyorsan şarj da yapıyordu o esnada.
Çektim ayağımı. Evet, doğrudur. Şimdi bakın tamamen gazdan çektim. Şimdi basıyorum. Hafifçe bastım. Ha, evet, şu anda her şeyden faydalanıyor adam.
Toplam